Aslanım biraz sakin ol ya. Sakin ol. Sürekli herkese atardasın, giderdesin. Abi muazzam bir yer.
Daha bebek.
Tam ormanın arasına yapmışsın tesisi.
Evet.
10 numarada bir köpekler için salım ve gezim alanı var.
Doğrudur.
Biraz burayla da ilgili bilgi verebilir misin?
Burası Bursa Kestel, Burhaniye köyünde. Yaklaşık olarak 6 dönüm kapalı alan, çitlerle dönülmüş. Kafeslerimiz de 5'e 3, üzerleri saçla kapatıldı. O şekilde bir yerimiz var burada.
Hı hı. Her bir kafes 15 metrekare.
Aynen öyle. Düzenli olarak da sabah akşam bunlar sürekli burada salınıyor ve gerekli sporlarını yapıyor. Bu çoban köpekleri için biliyorsun mutlaka gezecek. O üzerinden o elektriği atamadığı zaman olmaz.
Kesinlikle.
Yediğini öğütecek, biraz koşturacak.
Bu arada birbirinden muazzam yavrular var abi. Alttan yetişen canavarlar da harika.
Çalışırım.
Aynı zamanda da kadroda çok güzel köpekler var. Farklı damızlık erkeklerin de var. Şu anda toplam kaç köpeğimiz var abi burada?
Evet. Şu an burada 20 tane köpeğimiz var. Doğumhane bölgesinde bir 8-10 tane orada var. Dışarıda da 2-3 tane de dişim dışarıda. Totale vurduktan sonra 35-40 tane damızlık köpeğim var elimde.
Maşallah çiftlikte de şu an 20 civarı köpek var herhalde.
Aynen öyle, doğrudur.